Değerli izleyenler, Sivas Ekspres ve Sivas İrade gazetelerinin ortak yayınıyla Sivas Gündemi programıyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz AK Parti Sivas İl Başkanı Yusuf Tanrıverdi. Yusuf Başkan'la Sivas gündemini, yaşanan seçim sürecinin değerlendirmesini yapacağız. Başkanım, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başkanım, çok kısa bir süre önce ülkemiz seçim sattığına girdi. Siz de bu seçim sattığının hemen öncesinde il başkanlığı görevine getirildiniz.
Evet.
Ve deyim yerindeyse ayağınızın tozuyla seçim maratonunun bir anda içinde buldunuz kendinizi.
Doğru.
Sizin gözünüzden seçim sürecinin değerlendirmesini alabilir miyiz?
Tabii.
Seçim nasıl gelişti? Cumhurbaşkanlığı seçimleri malum ikinci tura kaldı.
Hı hı.
Sivas'taki seçim atmosferi nasıldı?
Evet. Öncelikle bizi dinleyen sayın seyircilerimizi saygıyla selamlıyorum. Sanıyorum bu ilk yayınınız olacak bu kanaldan.
Evet, ilk yayınımız başkanım.
O da sizlere hayırlı uğurlu olsun inşallah. Basın camiasına hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Şimdi ben kendimi kısaca tanıtayım biraz. Belki tanımayanlar vardır halkımızdan.
Evet.
Ben 1970 doğumluyum. Elbeyliyim. Bedirli köyünde doğdum. İstanbul Hukuk mezunuyum. Avukatım. Serbest avukatlık yapıyorum yaklaşık 25 yıldır Sivas'ta. Siyasi hayatım ilk defa AK Parti'de başladı. AK Parti'nin kurucularındanım. İl Başkan Vekili olarak Sami Aydın'la beraber başlamıştık. Ondan sonra tabii milletvekili seçim süreci sonunda ben il başkanı olarak Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından atanmıştım. 2002 3 Kasım seçimlerinde de ben il başkanı olarak görev yapmıştım daha önce. Yani siyasi olarak seçim tecrübemiz vardı daha önceden. Tabii aradan uzun yıllar geçti. O süreç içerisinde değişik görevlerde de bulunduk. Akabinde yine Allah bize bir seçimi daha yürütmeyi nasip etti. Yine Cumhurbaşkanımız tarafından Hakan Aksu il başkanımızın istifası üzerine milletvekilliği için, aday adaylığı için yine Cumhurbaşkanımız tarafından yetki belgesiyle yeniden il başkanı olarak atandık ve direkt dediğiniz gibi ayağımızın tozuyla yeni bir seçime girmiş olduk. Bu seçim sürecinde nasıl başladık? Tabii bizim teşkilatlarımız seçim yönünden çok tecrübeli biliyorsunuz. Yani artık şu anda hangi seçimler olduğunu sayamayacağım kadar çok seçime girdik. Ve çok iyi bir antrenmanımız var seçimler açısından. Onun için seçimlerde biz problem yaşamadan ilerliyoruz. Bu seçimde de Ramazan dönemiydi. Ramazan dönemiyle beraber seçim sürecimiz, startımız verilmişti.
Ramazan'ı bile değerlendirdik. İşte camilerde lokma dağıttık. Vatandaşlarımızla bir araya geldik oralarda da. Yani bulduğumuz en ufak bir aralığı biz seçim sürecinde değerlendirdik. Ramazan'da tabii Ramazan'da biliyorsunuz halkımız da belli saatte kalkar, belli saatte yatar. Daha kısıtlı imkanlar vardı. Ramazan'dan sonra da seçim çalışmalarımıza büyük bir hız verdik. Adaylar belirlenene kadar da belli çalışmalarımızı yürüttük. Adaylar belirlendikten sonra biliyorsunuz, adaylığı sürecinden sonra, başvurulardan sonra, adaylar belirlendikten sonra biz Ankara'da Cumhurbaşkanımızın başkanlığında aday tanıtım toplantısı yaptık. Çok geniş katılımlıydı. Çok büyük bir coşku vardı. Yani 21 yıllık, 22 yıllık bir partinin bu süreç sonunda o coşkuyu yakalaması zaten çok büyük bir olaydır. Bunu bu kadar uzun süre sürdüren bir siyasi parti benim bildiğim yok. Yani dünyada da çok fazla örneği yok. Lider olarak da Cumhurbaşkanımızın bu kadar uzun süre diri kalması, hala halk kitleleri tarafından sevilmesi ki sevgiyi hepimiz görüyoruz, hepimiz müşahede ediyoruz. Bunu da zaten 14 Mayıs'taki Cumhurbaşkanı seçiminde halkımız gösterdi. %49,5 bir çoğunlukla Cumhurbaşkanımıza oy verdi. Ama 0,5'lik kısım da oyu alamadığımız için Cumhurbaşkanı sistemi seçimi gereği ikinci tura kalmış oldu.
İkinci tura kaldı, evet. Başkan, burada seçimler ikinci tura kaldı.
Evet.
Sivas'tan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a %68,40 oranında oy çıkarken milletvekili seçimlerinde ise AK Parti'nin oyunun düştüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Daha önceki seçimlere göre. Bunu nasıl okumak gerekir? Bunu nasıl değerlendirmek gerekiyor?
68-40 mıydı? 69-40'tı yanlış hatırlamıyorsam.
68-40.
Sanki orada ben 69-40 diye hatırlıyorum ama olabilir, ona bakabiliriz.
Yani bir küçük yanılma payı olabilir ama %69 bandı diyelim.
Yani 70 civarı diyelim veya 70 civarı diyelim.
Evet, %70 civarı. Yani Sivas bir de her zaman Erdoğan'a çok yüksek oranda destek veren bir şehir.
Tabii tabii. Tabii. Aynen. Aynen. Şimdi bunu şöyle değerlendirmek lazım. 2018 seçimlerine baktığımız zaman biliyorsunuz Büyük Birlik Partisi bizim 5. sıra adayımız olarak bizim kendi listemizden girmişti. O zaman Sivas'ta AK Parti olarak Büyük Birlik Partisi de bizim adayımızken 221 bin civarında oy almıştık. Yani yanılmıyorsam %54 civarıydı.
Şimdi bu seçimde Büyük Birlik Partisi kendi amblemiyle girdi.
Evet.
Ama ittifakın içerisine girdi. Cumhur İttifakı'nın içerisine girdi.
Evet.
Ayrıca Cumhur İttifakımıza bir yeni partimiz daha eklendi. O da Yeniden Refah Partisi.
Evet.
Tabii böyle olunca Sivas'ın dinamikleri var. Sonuçta bazı partilerin geçmişten gelen gelenekleri var, tabanları var. Hani bir parti bir partinin devamı gibi gözükmese de destek noktasında daha geçmişteki partilerin tabanlarından bazıları yeni partileri kendine daha çok yakın hissedebiliyor. Bundan dolayı da onlara oylarını yönlendiriyor. Şöyle okumak lazım. Biz 2019 yerel seçimlerinde İl Genel Meclisi'nde baktığımız zaman biz 170 bin civarında oy almışız. Bu seçime bakıyoruz. 169 bin küsür. Yani bizim azalan bir oyumuz aslında yok. Ama burada Büyük Birliğin bize daha önce gelen oylarından bir kısmı 40 bin civarında yine Büyük Birlik Partisi'ne gitmiş oldu. Yine 13-14 binde Yeniden Refah'a gitmiş oldu.
İttifak çatısı altında.
Bunda diğer partilerin tabii ki bakiyeleri de buna gitmiş olabilir.
Evet.
Onun için çok fazla bir bizde azalma yok. Yani 300-500 civarı hariç, o da zaten azalma sayılmaz. Cumhur İttifakı'na baktığınız zaman da büyük oranda Cumhur İttifakı'nın Sivas'ta birleşmiş olduğunu görebilirsiniz.
Evet.
Yani %74-76 civarında Cumhur İttifakı'nın oyu var.
Evet. Yani ittifaklar anlamında.
Cumhurbaşkanımız da zaten 70 civarında oyu var. Yani birkaç açıdan bakabilirsiniz ama hangi açıdan bakarsanız bakın çok öyle abartılacak bir oy kaybımız olmamış.
Yani Sivas'ta oyları koruduk diyebiliyorsunuz.
Yani bir sıkıntı olmadı. Tabii tabii. Zaten Türkiye'de de Cumhurbaşkanımıza verilen oylar açısından ilk ondayız.
Evet. Ya 9.
Bu da bizim için aslında bir başarıdır yani.
il istatistiğini çıkarmıştım. Evet, Sivas 9.
Tabii tabii.
il Türkiye genelinde.
Evet.
Başkanım seçimler ikinci tura kaldı.
Hı hı.
Şimdi yayından önce Cumhurbaşkanlığı'nın Ata İttifakı'nın adayı olarak Sinan Oğan açıklanmıştı ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde 5.2'lik oyuyla 3. sırada yer almıştı.
Hı hı.
Kendisi de 28 Mayıs seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini açıkladı.
Tabii. Hı hı.
Siz ikinci turu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz?
Evet, ikinci tur açısından zaten şimdi biz malumunuz 326 milletvekilimiz var yanlış hatırlamıyorsam Cumhur İttifakı olarak bizim.
Evet.
Zaten meclis çoğunluğunu biz elimize geçirmiş olduk.
Evet.
Halkımız bize teveccüh etti. Yani mecliste kanun yapmayı, mecliste karar almayı bize tevdi etti. Onun için tabii ikinci tur seçimleri de buna göre şekillenecektir.
Evet.
Sonuçta şu anda Millet İttifakı görüyorsunuz Sivas'ta zaten bir faaliyeti yok.
Evet.
Türkiye çapında da çok fazla bir faaliyetleri artık yok. Onlar da kabullenmiş durumda. Halk zaten bizim İsmet Yılmaz Bakanımızın bir sözü var. Halkın gözü terazidir der.
Evet.
Halk ölçtü, tarttı, biçti. Dedi ki yine Cumhur İttifakı kanunları yapsın, ülkeyi yönetsin. Tabii Cumhurbaşkanlığı seçimleri de olması gerekiyor. İkinci tur var. Sinan Oğan'a da, Ata İttifakı'nın adayı Sinan Oğan'a da belli bir oy çıktı. Bunu da tabii ki yadsımamak lazım.
Evet.
Ben bu yolda öğrendim Sinan Oğan'ın bizi destekleyeceğini. Tabii sevindirici bir haber bizim açımızdan. Bu şartlarda zaten Cumhurbaşkanımızın seçileceği garanti gibi gözüküyor.
Evet.
Bize düşen bu ne kadar yüksek oy oranı ile seçtirebilirsek o kadar iyi bizim için. Şimdi çalışmalarımızı o yönde yapıyoruz zaten.
Evet.
Hani Sivas'taki %70'i 75'e nasıl çıkarabiliriz? İşte Türkiye'deki oranı nasıl yükseltebiliriz? İşte 55 olsun, 60 olsun gerekirse.
Evet.
Bunu sağlamak için uğraşıyoruz. Bizim için şu anda artık milletvekili seçimleri bitti.
Tabii.
Herkes için bitti. Şu anda vatandaşımız hiç fark etmez. CHP'li de olabilir.
Evet.
Başka partili de olabilir. Hiç fark etmiyor. Biz vatandaşımızdan Cumhur İttifakı'nın adayı Cumhurbaşkanımız için oy istiyoruz. Çünkü milletvekili seçimleri artık bitti.
Evet.
Yani ülkemiz için hangisi hayırlıysa zaten halkımız onu görecek.
Tabii kesinlikle.
Ona göre istikrar yönünde oy kullanacaktır. Biz buna inanıyoruz. Çalışmamız da bu yönde zaten.
Yani 28 Mayıs seçimlerinde halkın iradesi bir kez daha tecelli edecek.
Aynen. Tecelli edecek tabii.
Cumhurbaşkanımız yarın Sivas'ta olacak.
Evet.
Deprem bölgesindeki ziyaretlerini tamamladı ve dönüş yolu üzerinde Sivas'a da gelecek.
Hı hı. Evet.
Sivaslar'da şüphesiz büyük bir heyecan ve coşkuyla Cumhurbaşkanımızı bekliyor olacak.
Aynen. Aynen.
Cumhurbaşkanımız Sivas'a özel bir takım müjdeler verir mi başkanım? Sivas kamuoyuna yeni sürprizler yapar mı acaba?
Vallahi işte şimdi bu biliyorsunuz bizim 26 Nisan'da hızlı tren açılışımız vardı.
Evet. Kendisi katılamadı rahatsızlığından dolayı.
Tabii yüksek hızlı tren açılışında kendisi bir rahatsızlığından dolayı katılamadı. Buna hem biz çok üzüldük hem Sivas halkımız çok üzüldü. Biliyorsunuz çok büyük bir kalabalık toplanmıştı onun için, onu görmek için. Yine de o gelmeyeceğini duydukları halde de orada ona bir geçmiş olsun gibi kalabalık dağılmadı ve akşama kadar, karanlığa kadar beklediler.
Evet, alan doluydu.
Ama o gün gelmediği için tabii Cumhurbaşkanımız Kadir Şinas bir insan. O gün gelemedim. İşte deprem bölgelerini ziyaret ediyorum. Malatya'ya uğrayacak. Sivas'a da uğrayayım, halkımın gönlünü alayım. Hem onlarla buluşayım dedi. Ondan dolayı biz kendisine teşekkür ediyoruz. Çok ince bir düşüncedir bu. Çünkü burada zaten yüksek bir oy almışız.
Evet.
Yani gelmesini sadece halkımız için gelecek. Halkımıza bir teşekkür edecek ve bir daha kucaklaşacak. Müjde olayına gelince tabii onu Cumhurbaşkanımız kendi takdirleridir. Aslında hızlı tren büyük bir müjdedir.
Tabii. Yıllardır beklenen, özlenen.
İşte biliyorsunuz 6. bölgeye alındı. Demirağı Organize Sanayi Bölgesi. Belki şu anda halkımızın çok dikkatini çekmiyor ama 40 bin kişi istihdam olacak şekilde orası planlanıyor. Şu anda faaliyete geçen fabrikalar var. O bile bir müjdedir aslında. Yani onu duyurması, bir daha biz bunu yaptık demesi bile bence bir müjdedir ama inşallah yeni müjdeler olursa tabii Sivas halkı adına biz de seviniriz.
Tabii. Evet. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sürekli Sivas mitinglerinde de dile getirdiği bir sözü var.
Hı hı.
Arkasında Sivaslı olanın sırtı yere gelmez.
Evet.
Sivaslılar da herhalde Cumhurbaşkanımızdan güzel sözler ya da güzel şeyler beklemeyi, duymayı bekliyor.
İnşallah tabii. İnşallah. İnşallah.
Başkanım, programımızın sonuna doğru yaklaştık.
Evet.
Toparlayacak olursak siz önümüzdeki süreçle ilgili son olarak neler söylemek istersiniz?
Evet. Toparlayacak olursak öncelikle halkımızı ayrım gözetmeden, hiçbir parti ayrımı gözetmeden yarınki halk buluşmamıza, Cumhurbaşkanımızın iştirak edeceği halk buluşmamıza kent meydanında saat 16.30'dan itibaren davet ediyorum.
Evet.
Hepsini bekliyoruz. O coşkuyu beraber birlikte yaşayalım diyoruz. 28 Mayıs'ta tabii ki oylar yeniden sayılacak biliyorsunuz.
Evet.
49,5'un üstüne sayılmayacak. Baştan birden itibaren sayılacağı için tüm halkımızı 28 Mayıs'ta oy kullanmaya davet ediyorum.
Sıfırdan.
Hiçbir parti ayrımı yok. Hepsi gelsin, kullansın. Ve tabii ki Cumhurbaşkanımıza da destek istiyorum. Ne kadar çok çoğunlukla seçilirse hizmet daha çok iyi olur. Daha çok kesime hitap etmiş oluruz. Tekrar bu vesileyle sizin aracılığınızla hayırlı uğurlu olsun diyorum halkımıza, Sivas halkımıza da. Tekrar saygı ve selamlarımı iletiyorum Sivas halkımıza. Size de tekrar hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun başkanım, yayınımıza katıldığınız için biz de teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli izleyenler, Sivas Gündemi programının sonuna geldik. Yepyeni konu ve konuklarla Sivas gündemini konuşmaya, Sivas gündemini değerlendirmeye devam edeceğiz. İyi seyirler dileriz.